Ah, insanın evi gibisi yok be.
Hoş geldiniz sultanım.
Şöyle Amerikan filmlerindeki gibi bir giriş yapayım istedim. Ama bizde nerede öyle atmosfer, nerede öyle ambiyans?
Siz iyi bilirsiniz sultanım. Araba yeni galiba. Hayırlı olsun.
Ne yapayım Hasan Paşa? Sabah okula gel, öğrencilerin çapaklı çapaklı suratlarına bak. Akşam eve git, boğaz manzarasına nazır Nedim Bey'i düşün. E ben de ne yapayım, böyle satın alarak mutlu oluyorum. Hı.
Vallahi elimizde ne varsa onunla mutlu olmalıyız. Yetmez mi?
Bana şarkıcılığı bırakmış müdür yardımcısı tripleri yapma Hasan Paşa. Kendini bana rencide ettirme. Yese bas bakayım Hasan Paşa. Ah Nedim Beyciğim, Allah'tan başka bir şey isteseydim keşke. Ben de şimdi Hasan Paşa'dan yese basmasını istedim ya. <laughs> Ne? Okula yeni bir Almanca hocası mı geliyor? Bakandan torpilli demek. Olur o zaman. <laughs> Buyursun gelsin. Kimmiş ki bu kadın? Nevriye demek. Ah! Arabam! Nedim Beyciğim, telefonu suratınıza söndürüyorum bir taneciğim. Zira densizin biri durup dururken duran arabama çarptı.
Hey güllü, hele hele gül. Hey güllü, hele hele güllü, hey güllü, hele hele güllü. Peştemalı püsküllü, peştemalı püsüllü. Aman Adanalım, canım Adanalım.
Kes! Benim mekanımda, benim arabacığıma ne hakla vurursun sen? Kimsin sen Deccal?
Merhaba canavar. Ya geçmiş olsun, bir durum mu var?
Ne diyor bu Hasan Paşa? Benim anlamadığım bir dille konuşuyor.
Kız senin dil diyen dillerini yerim.
Dokunmayınız.
Ya çekil tezgahın önünden bir kaçıl ya, kaçıl. Sabah sabah siftahım senden olmasın ya. Bu pazar arabası kimin?
Bu nasıl bir hakkaniyetsizlik? Bu nasıl bir terbiyesizlik? Bu nasıl bir densizlik? Bu nasıl bir yersizlik? Ve bu nasıl bir kıyafet?
Kız sen hep böyle mi konuşuyorsun ya? Arda arda ya, nefes almadan ya. Pancar motoru bir taka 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 taka. Vallahi soluksuz kalırsın, tıkanırsın. Allah canımı alsın. Dur ben bir bakayım. 16'da 16 sen suçlusun. Anam babam vallahi.
Anam mı? Babam mı? Sen hiç aynaya bakmıyorsun galiba Adana Pamuğu Prensesi. Hem 16'da 16 diye bir oran mı var? Hasan Paşa, bu Orta Asya'dan Anadolu'ya göçünü hala tamamlayamamış kadınla gerekli iletişimi sen kur. Zira alt kültürle iletişim kurucuyum diye kamburum çıktı.
Madem alt kültür, öyleyse sizin için sadeleştireyim ben onu. 8'de 8 sen hatalısın. Ya ayıp söylemesi. İlkokulda matematiğim 3'tü. Yenge mi oluyor?
Terbiyesiz.
Birader sen al bunu, yengenin arabasını götür sanayiye, şöyle tamponlu bir yapıştır, tamam? Alo! Alo kimsin? He, evet. Ben villalardan birini satıyoruz, evet. 1 milyon avro istiyorum. Yerse anam, yerse anam, babam yerse biz tok satıcıyız. Oğlum onun bana gelişi 200. Sen git 200 gel ya. Bana bak, mekanın neresi sen oğlum? Sen Allah seni kahretmesin. Kapat. Kapat. Kapat telefonu.
Kültür şoku yaşıyorum Hasan Paşa. Derhal bu arabanın fotoğraflarını çek, sigortaya götür. Ondan sonra da bu kadın kimin velisidir onu araştır. Çocuğunu okuldan, kendisini şehirden sürelim. Onlar sürünürken biz sürümden kazanalım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı sultanım.
Bana cevap verme! Bana cevap verme! Anlayacaksın tabii. Bunun için para alıyorsun.